Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıf fizik dersi dalgalar konusu soru çözümleriyle dersimize devam ediyoruz. Yukarıda verilenlerden hangilerinin yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç vardır? Bazı dalgaların yayılması için maddesel ortama ihtiyaç varken bazı dalgalar boşlukta yayılabilir. Buna göre deprem dalgaları maddesel ortama ihtiyaç duyarlar. Elektromanyetik dalgalar maddesel ortama ihtiyaç duymazlar. Ses dalgaları maddesel ortama ihtiyaç duyarlar. Yay dalgaları maddesel ortama ihtiyaç duyarlar. O yüzden arkadaşlar cevabımız şöyle işaretleyecek olursak bir olmalı, üç olmalı, dört olmalı. Cevabımız arkadaşlar D şıkkı olarak işaretleyebiliriz. Evet, ikinci sorumuza geçecek olursak. iki. Aynı ortamda oluşturulan periyodik dalgaların niceliklerinden kesin, hangileri kesinlikle birbirine eşittir? Aynı ortamda oluşturulan dalgaların arkadaşlar frekansları aynı olmayabilir. Genlikleri aynı olmayabilir. Ancak aynı ortamda yayılma hızları kesinlikle nedir arkadaşlar? Aynıdır. O yüzden cevabımız yalnız üç, yani C şıkkıdır. Üçüncü soru arkadaşlar. Yukarıdakilerden kaç tanesi elektromanyetik dalgadır? Evet, elektromanyetik dalgaları şöyle bir sıralayacak olursak arkadaşlarım. X ışınları elektromanyetik dalgalardır. Ses dalgası mekanik dalgalara girer. Deprem dalgası elektromanyetik dalga değildir. Mor ötesi evet. Deprem dalgası elektromanyetik dalga değildir. Arkadaşlar gama ışınları elektromanyetik dalgadır. Cevabımız bir, iki, nedir arkadaşlar? üç, yani B şıkkıdır. Evet, dördüncü sorumuza geçecek olursak. Dalgalar için yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Bir enerjinin bir noktadan diğer noktaya iletilme şeklidir. Arkadaşlar doğrudur. Moleküllerin öteleme hareketi sonucu değil, moleküllerin titreşim hareketi sonucu oluşur. Şuradaki öteleme değil arkadaşlar. Ne olması gerekir? Titreşim hareketi olması gerekir. iki yanlıştır. Yayılması için mutlaka ortama ihtiyaç vardır. Dalgalardan bahsetmiş, ayırmamış. O yüzden elektromanyetik dalgalar için buna ihtiyaç yoktur. Cevap arkadaşlar yalnız birdir.
Evet, beş numaralı sorumuz. Eşit bölmeli düzlemde bulunan periyodik dalga şekildeki gibidir. Dalganın periyodu T olduğuna göre X, Y noktaları arasındaki dalganın oluşması için geçen süre ne kadardır? Arkadaşlar dalganın periyodu T'dir. Geçen süremiz arkadaşlar. Bakalım. Önce dalga boyumuza bakalım. Kalemimizi alalım arkadaşlar. Şöyle ölçecek olursak bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bunu not edelim. dört. Ee, normalde şu anda kaç olması gerekiyor? X, Y arası kaç arkadaşlar? beş. Yani cevabımız beş bölü dört olacak. D şıkkı. altı numaralı soru. Eşit bölmeli düzlem üzerinde esnek homojen bir ortamda ilerleyen periyodik dalganın gösterimi şekildeki gibidir. Buna göre dalganın dalga boyu kaç santimetredir? Arkadaşlar dalga boyunun uzunluğu nedir? İki tepe noktası veya iki çukur noktası arasındaki uzaklık bizim dalga boyumuzdu. Şimdi kareleri sayalım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yani toplam yirmi sekiz santimetre olduğuna göre biz bir karemizi bulalım. yirmi sekiz bölü yedi eşittir dört santimetre. Bizim iki tepe noktası arası uzaklığımız arkadaşlar şöyle bakacak olursak iki, üç, dört birim, yani dört çarpı dört eşittir on altı santimetredir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olarak işaretleyebiliriz. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Esnek homojen bir ortamda oluşturulan şekildeki dalganın periyodu T'dir. Buna göre periyodu dalganın periyodu iki katına çıkarılırsa dalganın görünümü hangisi gibi olur? Arkadaşlar periyodumuza bakalım. Şuraya kadar bir tam dalganın periyodu ne kadarmış? T'ymiş. Bunu iki katına çıkardığımızda, yani dalgayı devam ettirdiğimizde arkadaşlar, bunun ben şöyle kalemi alayım. Arkadaşlar şunu kalemimizi alalım. Bunun dalgamızı T periyodu şuradan bir saniye. Önce bir silelim arkadaşlar. Evet.
Dalgamızın periyoduna bakalım arkadaşlar. Şu iki nokta arasındaki periyodumuz ne kadarmış? Bu dalgamızın periyodu. Bunun periyodu yani bir nokta beş dalgamızın periyodu T. Bu periyodu kaça çıkaracağız arkadaşlar? İki katına, yani üç T'ye çıkaracağız. O yüzden dalgamızın devamı uzantısını çizecek olursak arkadaşlar şu şekilde olacak. Bu ikinci dalgamız olacak. Devamı geldiğinde arkadaşlar şurada kalacak. Yani dalgamız tepe noktasından şuradan devamı buraya gelecek. Doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan olmuş oldu. Sekizinci sorumuz. Periyodik dalgalar üreten bir kaynak tarafından üretilen dalgalar şekildeki gibidir. Buna göre dalgaların periyodu dört saniyedir. Dalga boyu dört santimetredir. Geniş, genliği iki santimetredir. Yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Evet arkadaşlar, üç numaralı ifadeden yola çıkalım bakalım. Genlik neydi? Dalga tepesinin veya dalga çukurunun nok- referans noktasına, yani denge konumuna olan uzaklığıydı. Buradan aldığımızda birimimiz iki santimetre, buradan aldığımızda iki santimetre. Yani ikinci, üçüncü ifademiz kesinlikle arkadaşlar doğrudur. Dalga boyu sekiz santimetre. Dalga tepesi, iki dalga tepesi arası uzaklıktı. Şurası iki santimetre, burası on santimetre. on eksi ikiden arkadaşlar sekiz santimetre. İkinci ifademiz de doğrudur. Periyodu dört saniye arkadaşlar. Bu dalgamızın periyodu sıfırdan bir tam dalga oluşana kadar geçen süre sekiz saniyedir. T eşittir arkadaşlar sekizdir. O yüzden cevabımız nedir arkadaşlar? iki ve üçtür. Yani E şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıdakilerden hangisi elektromanyetik dalgaların özelliklerindendir demiş. E, yüklü cisimlerin ivmeli hareketinden oluşur. Evet, elektrik alanı ve manyetik alanın sapmalarından oluşur. Doğrudur. Elektrik ve manyetik alandan etkilenmezler. Doğrudur. Boşlukta yayılmazlar. Elektromanyetik dalgalar arkadaşlar boşlukta yayılma özelliğine sahip olan dalgalardır. O yüzden üçüncü ifademiz yanlış. Birinci ve ikinci ifademiz doğrudur. Cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır. Onuncu sorumuza bakalım.
Yukarıdaki tanımları yapan yapılan olaylar eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi boşluk boşta kalır? Bir cismin denge konumu çevresinde salınım hareketi yapmasına arkadaşlar titreşim. Ardışık iki dalga tepesi arasındaki uzaklığa dalga boyu. Bir saniyede oluşan dalga sayısına frekans. Titreşim doğrultusunun ilerleme doğrultusuna dik olduğu dalgalara enli dalga. Arkadaşlar burada genlik kelimesinin tanımı yoktur. Genlik nedir? Bir dalga tepesinin veya bir dalga çukurunun denge konumuna olan uzaklığı şurada gösterebiliriz arkadaşlar. Şu denge konumu olacak olursa şuranın buraya uzaklığı veya çukur noktanın buraya uzaklığına ben ne diyorum? R veya R üssü genlik diyorum. O yüzden A şıkkı genlik ifadesinin tanımı üst tarafta ne yapmamış arkadaşlar? Verilmemiştir. Evet, on bir numaralı sorumuz. Özdeş eşit bölmeli sistemde üretilen K L M dalgaları şekildeki gibidir. K L M dalgalarının dalga boyları lambda K, lambda L ve lambda M arasındaki ilişki nedir demiş sorumuzda. Evet, dalga te-, tepesi, iki dalga tepesi arasında veya iki dalga çukuru arasındaki uzaklığa ben ne diyorum arkadaşlar? Dalga boyu diyordum. Evet, şu noktayı yarım birim, şu noktayı yarım birim sıfır nokta beş, şurasına bir birim alacak olursak arkadaşlar bunun dalga boyu iki birim yapar. Evet, bunun devamını getirecek olursak arkadaşlar şu noktaya kadar gelen iki birim, bunun yarısı iki katı da bu tarafta olacağı için bunun dalga boyu dört birim. Arkadaşlar bunun dalga boyu M, M dalgasının dalga boyu iki tepe arasındaki uzaklık iki birim olacağı için yani arkadaşlar L'nin dalga boyu K'dan büyük, K da kime eşittir? M eşittir. Yani cevabımız arkadaşlarım D şıkkı olmuş. D şıkkı olmuş oluyor. Evet, on ikinci ve son sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Homojen bir ortamda yayılmakta olan dalganın hızı için yargılananlar hangileri yanlıştır? Şiddeti arttıkça artar, frekansı azaldıkça azalır, periyodu azaldıkça artar. Evet arkadaşlar, yayılma, dalganın yayılma hızından bahsetmiş için şiddeti arttıkça artar. Şiddetle yayılma hızının bir alakası yoktur. Şiddeti arttıkça da dalganın yayılma hızı arkadaşlar değişmez. Evet. Bu ifade yanlıştır. O yüzden B şıkkı ve C şıkkı gitti arkadaşlar. Frekansı azaldıkça azalır demiş. Frekansı azaldıkça dalganın yayılma hızı arkadaşlar artar.
Bu da yanlış arkadaşlar. O yüzden üçüncü şıkkımız periyodu azaldıkça azalır demiş arkadaşlar. Bu da periyodu azaldıkça ne yapar? Artar dedik. O yüzden cevabımız bütün ifadelerimiz arkadaşlar burada nedir? Yanlıştır. Evet arkadaşlar, onuncu sınıf fizik dalgalar konusunun soru çözümlerini bitirmiş bulunuyoruz. Hepinize iyi dersler diliyorum.